Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Sadece Beşiktaş'ın yeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayız. Barış abi bizlerle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Beşiktaş'ta uzunca zaman sonra yeni bir gelişme. Beşiktaş resmi teknik direktörünü açıkladı.
Bu sezon çok yaşadık. Evet.
Sevgili saygılı Fernando Santos hocamız, dedemiz, abimiz artık bizlerle birlikte. Yaş altmış dokuz, Fernando Santos tecrübesiyle Beşiktaş'a neler katar abi? Bir buçuk yıllık bir sözleşme imzalandı ki bu süreçte çok hoca ismi geçti. Özellikle basın tamamen patladı diyebiliriz. Herhalde Hasan Arat'ın muhabirlere haber uçurmayacağız vaadi en kısa zamanda yerine getirilen vaatlerden bir tanesi oldu.
Hı hı.
Genesio'lar, Van Bronckhorst'lar hepsi havada uçuştu. Ama hiç ismi çıkmayan Fernando Santos Beşiktaş'ın teknik direktörü oldu. Nedir yorumların Hasan Arat yönetimiyle ilgili, Fernando Santos ile ilgili, Fernando Santos kısa zamanda, kısa vadede ne gibi etkiler gösterebilir Beşiktaş'a diye sorarak başlayayım.
Şimdi öncelikle bu ismi geçenlerin içerisinde e, Genesio'yu ben çok istiyordum. E, hatta Twitter'da da yazıyorum. Genesio çalıştık, yazdık, çizdik, olmadı. Sonra e, Van Bronckhorst çalıştık, olmadı.
Van Bronckhorst.
Yani eğer bu da en son seni aramıştım, hatırlıyor musun? Pazar çekelim mi, ne yapalım?
Aynen.
Sen dedin ki abi belli olmaz sizin sağınız solunuz. Hani bence bekleyelim bir resmi açıklama yapılsın Van Bronckhorst'la ilgili. O zaman çekeriz dedin. İyi ki de çekmemişiz. E, Fernando Santos'u açıkladılar.
Ertesi gün.
Yani benim de hiç aklımda fikrimde olmayan bir isimdi. E, kulübün de basına hiç sızdırmadığı bir isimdi. Şimdi Beşiktaş son bir buçuk sene içerisinde çok fazla teknik direktör değişimine gitti. Yok geçiş süreci, yok cart süreci, yok cürt süreci. En sonunda da <clears throat> Rıza Çalımbay'ın getirilmesiyle beraber bir süreç yaşadı Beşiktaş. Olmadı Rıza Hoca. Ben geldiği zaman da burada söylemiştim hani olmayacağını, işte Beşiktaş kimliği, Beşiktaşlılık demek iyi bir antrenör olacağını anlamına gelmez. Mesela Sergen Yalçın'la ilgili muhteşem bir istek vardı teknik direktör olsun diye. Ben kesinlikle istemiyordum. Bu Sergen'i sevmediğim için değil. Sergen Beşiktaş'ı bıraktıktan sonra herhangi bir yerde çalışmadı.
Evet.
Görmedik nedir ne değildir vesaire diye. Beşiktaş'ın kendi öz evlatlarını yıpratmaması için istemiyordum. Nitekim gördük, Rıza Çalımbay geldi, gitti, hala konuşuyor.
Hala konuşuyor abi.
Yani gelirken iki maç bile olsa gelirim diyen Rıza Çalımbay şimdi ya bir tek direktöre bir buçuk ay iki ay süre mi verilire geldi konu.
Olur.
İşte Hasan Arat varsa ben yokum, bu yönetimin bir daha gelmem.
Kadro çok kötü.
Kadro çok kötü ama bu kadroyla elli küsür kupa kaldırabileceğini söylemişti Rıza Hoca.
Gelirken bilmiyor muydun? Gelirken bilmiyor muydun zaten?
Ya en azından taraftarla olan arasındaki ilişki bozulmadan yollar ayrıldı bir şekilde. Çünkü Rıza Hoca geldiğinden beri Beşiktaş artı hiçbir şey katamamıştı.
Ama abi böyle konuşmaya devam ettikçe bence taraftarla olan arasındaki bağ da zedelenecek.
Evet artık ya bu da birazcık şey, hayal kırıklığı. Çok istiyordu çünkü. Geldi, başarılı olamadı. Bunun vermiş olduğu bir hayal kırıklığı da var bence. Orada e, daha önce birlikte oynadığı insanlara karşı olan bir kırgınlığı da var. İşte Samet Aybaba'yı söylüyor, Feyyaz Uçar'ı söylüyor. Onların da kendi hakkı tezleri var. İşte biz duygusal olarak bu işi, yani duygusal olarak bizim orada olmamız gerekmiyor yani. Bu konuyu duygusal bir şeye bağlamadan bitirmek istediğimiz için konu öyle geldi dedi.
Vesaire vesaire. Şimdi Fernando Santos e, Beşiktaş'a nasıl bir etki yapar? Fernando Santos Beşiktaş'a bir anda böyle elinde bir kalem yok, sihirli değnek yok, değsin, wow, her şey çok güzel olacak. E, altmış dokuz yaşında, e, on üç yıl milli takım çalıştırmış. Bu geçen süre zarfında da Fernando Sant- Fernando Santos'la ilgili ilk önce şöyle öyle kısa bir bilgi verip sonra oyun içerisinde nasıl bir oyun felsefesi var gibi e, birkaç bir şey söyleyeceğim. E, artık maç izlemekten midem bulandı çünkü. Genesio'yu da izledik, işte Van Bronckhorst'u izledik. E, dünden bugüne kadar da Fernando Santos'la ilgili boş buldukça böyle maçlarını kısa kısa kese kese izledim. altmış dokuz yaşında bir hoca.
Evet.
E, bence A plus bir hoca. E, dünyada e, ismi olan, geçerliliği olan bir hoca.
Tabii.
on üç yıl boyunca milli takım çalıştırmış. Bu geçen süre zarfında on üç yıl boyunca da haybeden milli takım çalıştırmamış. E, hatırı sayılı başarılara imza atmış. E, bir teknik direktör. Kulüp bazında Estoril, Estrela, Porto, A E K, Panathinaikos, Sporting, Benfica, tekrar Porto, oradan P A O K, otuz altı senelik kariyerindeki kulüp çalıştırdığı kulüpler bunlar. Kulüplerden sonra da artık milli takıma dönüyor. Sırasıyla Yunanistan, Portekiz ve kendisinin de çok çabuk karar, yani çok çabuk karar verdiğim için yanlış bir tercih oldu dediği Polonya milli takımları.
Polonya.
Kariyerinde altı yüz kırk dört maça çıkmış. bir nokta doksan yedi maç başı puan ortalaması olan bir hoca. Sence geçerli mi bu?
Abi şöyle, şöyle bu arada şimdi bir nokta doksan yedi tüm kariyeri boyunca alıyoruz ama örnek veriyorum P A O K'ta iki puan almak başarı, Portekiz'de iki puan almak başarısızlık.
Fena bir puan mı?
Yani o yüzden tüm kariyerindeki ortalamayı
Onu da, onu da yazdım. Başarılı veya başarısızı yazdım. Mesela en, en yüksek verim aldığı şey A Y K. A Y K'da elli maça çıkmış. iki nokta otuz iki e, maç başına puan ortalamasıyla oynuyor.
mesela
E, o zaman da sezonu üçüncü müne bitirmişler. dördüncü müne. Astrella'da en kötü olanı. on beş maç bir nokta on üç puan ortalamasıyla oynuyor.
bence mesela bunun bir geçerliliği yok. Bundan yirmi beş sene önce, otuz sene belki de önceki hocalık geçmişinde olmuş şey. Zaten on dört yıldır Portekiz milli takımı çalıştırdı. on dört yıl boyunca. iki bin onda yapmış son teknik direktörlüğünü. Yani şu anki Fernando Santos'un bir kulüp, e, takımında neler yapabileceği hepimiz için bence bir soru işareti.
Evet.
Oyunu hakkında bir fikrimiz belki olabilir ama yapacaklarını öngörmek çok imkansız.
Tabii tabii. Bence zaten tek handikapı o. on yıldır bir kulüp çalıştırmıyor. Hep şey diyorduk. Ben mesela Genesio'yu istiyordum. Benim arkadaşlarım bana diyordu ki kupası olmayan bir hoca mı istiyorsun? Hayır kardeşim. Yani Şenol Güneş Beşiktaş'a geldiği zaman şu kupası yoktu.
Kupası mı vardı? Aynen.
Ee, Şenol, keşke dedim Genesio gelsin bizle beraber kariyerine kupayı koymuş olsun.
Aa, aynen.
Geçiş dönemindeki iyi bir hocaydı sabredersen eğer. Çünkü hücumcu bir hoca. Bruno, şey Fernando Santos, e, kimse şöyle bir algıya kapılmasın. Tam sağ hücum edeceğiz, dört dört üç oynuyoruz, yok çift forvetler bilmem ne. Böyle bir şey yok. Ağırlık olarak savunmaya ağırlık veren bir adam. Neyse oraya geleceğim. Portekiz Ligi şampiyonluğu var Porto ile. Porto Süper Kupası var iki kere. Portekiz Süper Kupa şampiyonluğu var iki kere.
Yunan Kupası var A Y K ile. Bu bir bence bir başarı. Orada çünkü oturmuş iki tane takım var. Onun dışına çıkmıyor genelde. Avrupa Şampiyonluğu Portekiz. Zaten onu top level'a getiren şey orası. UEFA Ulusal Lig Şampiyonluğu Portekiz. dört kere yılın teknik direktörü, iki kere yılın milli takım teknik direktörü. iki bin on iki yılında Avrupa Şampiyonası'nda Yunanistan'ı çeyrek finale taşıyor. iki bin on dört Dünya Kupası'nda da Yunanistan'ı son altıya taşıyor. Yani milli takım olarak baktığın zaman çok güzel bir kariyer, başarılı bir kariyer.
Başarılı.
Şimdi gelelim oyun sistemine. Bizi en çok ilgilendiren şey. dört üç, dört üç üç, dört bir üç iki şeklinde ağırlıklı olarak, başka formasyonları da deniyor ama ağırlıklı olarak bu iki formasyonun etrafında topluyor. Disiplinli savunma anlayışını benimseyen, organize şekilde sahaya yerleşerek rakiplere karşı ee, güçlü, direnç gösteren bir takım hürriyeti şey yapıyor. Portekiz'de de öyleydi, Yunanistan'da da öyleydi.
Hiç Beşiktaş'ın ana kimliğine uygun değil mesela bence.
Geleceğiz, onu konuşacağız sonra. Ya benim korkularım var, onları da dile getireceğim.
Değil mi?
Kanat oyuncularını çizgiye kadar atmıyor. Yani sekiz dokuz maçında özellikle gördüm. Kanat oyuncularını çizgiye kadar atmıyor. Oyun içerisinde dört tane orta saha kullanıyor gibi düşün. Tamam mı? Orada da önemli olan şey ne? Bekler. Ka- orta sahada kanatları forvete yakın oynattığı için bekleri çizgiye kadar indiriyor. Sıkıştığı yerde artık ortaya döndürüyor oyunu.
Hı hı.
Aslında hiç sevmediğim bir oyun şeyi, stili. Yani şöyle düşün. Merkezden giden bir teknik direktör bir oyun anlayışı yok. Şenol Güneş'in bizi oynattığı vardı ya mesela tiki taka. Genesio böyle bir hocaydı mesela. Handikapı bu. Ofansif oyun anlayışı için sekiz numara transferi isteyecektir. on numara transferi isteyecektir ve e, Santos en çok önem verdiği mevki altı numara. E, blok, blok, bloklar arası mesafeyi özellikle orta saha ve defans arasındaki mesafeyi çok dar alanda tutuyor.
Mesela Hacı Ahmetoviç hiç onun tarzı altı değil.
Oradaki altı numarayı defansif ağırlıklı bir oyuncu olarak istiyor. Yani ondan ben hücum olarak yararlanmam çok önemli değil kafasında. Ee, neden? Bunda da e, rakiplerin hızlı kontra ataklarını kesmek için. Bunun meyvesini de ondan alıyor.
Abi zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? dört dört iki oynar Beşiktaş'ta.
Yani bu kadro aslında Santos için çok yetersiz bir kadro.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? dört dört iki oynar Beşiktaş'ta. Bence. Neden biliyor musun?
dört üç üç de oynayabilir. Nasıl oynar biliyor musun? Çift forvet varmış gibi düşünürsün aslında.
Ha, bir tane kanadı forvet yapacak.
Ama yok. Semih mesela. Semih yalancı bir dokuz numara yapacak orada.
Aynen.
Ona alan açtıracak.
Aynen.
Semih'ten yararlanabilir.
Olabilir. Evet.
Belki bunu oynatabilir.
Evet.
E, dört dört iki
dört dört iki işte Semih gezici forvet gibi bir Semih yine diye düşündüm.
he, onu yaparsa evet.
Bir tane altı, çapa altı. İki stoperin arasına girecek bir altı.
Evet.
Bir tane sekiz defansif ağırlıklı.
on isteyecek.
Bir tane sekiz ofansif ağırlıklı. Bir de on.
Ve stoper stoper de isteyecek.
Yaratıcı bir on. Ya stoper zaten.
Stoper de kesinlikle isteyecek.
Ya stoper Beşiktaş'a sen de gelsen istersin stoper. Herkes ister yani.
Ayağı iyi olan, oyun kurabilme yetisi olan bir stoper isteyecek. Şimdi mesela kim? Montero'yu geri çağırabilir mi Beşiktaş?
Olabilir.
Yani yararlanabilir mi ondan?
Bir de şimdi şöyle, Fernando Santos e, Portekiz milli takımında çok uzun süre kaldı. Ve buna bağlı Portekizli menajerlerle, ki dünyadaki en iyi menajerlerle araları da mutlaka bağlantıları vardır. Beşiktaş bu noktada transferde eli kuvvetli olacaktır ki Ahmet Bulut getirdi Fernando Santos'u da.
Evet.
O yüzden Beşiktaş transferde bence çok yaş tahtaya basmaz bundan sonra. Bence Fernando Santos'un en büyük artısı bu olacaktır. Çünkü neden biliyor musun abi? Milli takım anlamında da kadro kuran bir hoca. Sonuçta milli takım seçimi dediğim bir havuzdan seçiyorsun.
Hı hı.
Transferde de yani Beşiktaş'a bu buçuk yıllık içerisinde oyun anlamında olmasa da çok büyük etkenleri kadro kurma, bir plan yaratma anlamında iyi bir ekip bırakacaktır diye tahmin ediyorum.
Şimdi zaten bu oynattığı, bizim gördüğümüz oyun felsefesinde acaba diye bir oyuncu transferiyle oynayamazsın.
E yok.
Yani hep bütün aldığın bütün mevkilerin kesin oynayabilecek kalitede usta ayaklar olması gerekiyor. Şimdi dört üç üçü herkes böyle şey gibi görüyor. Çok hücumcu. Biraz önce söyledim ya. E, Santos böyle bir hoca değil. Yani kimse şey beklemesin. Santos geldi abi. Biz her maç dört beş atıyoruz. Kaleye on beş şut, on altı şut. Kariyerinde böyle bir şey yok. Portekiz mini takımında da yok. Yunanistan çeyrek final oynadı Avrupa Şampiyonası'nda. Sonra Dünya Kupası'nda son on altıya kaldı. Hatırla, hatırlar mısın bilmiyorum. sıfır sıfır bir sıfır, sıfır sıfır, uzatmalar bir sıfır. Hep böyle getirdi takımı. Şimdi bu isteklerinin gerçekleşmesiyle beraber merkezi kalabalık tutarak ortada baskılayan bir takım görebiliriz biz. Beşiktaş'ın şu anda mevcut takımında bu sisteme uyabilecek oyuncu sayısı kaçtır? Mesela Gedson Fernandes bu oyun sistemine uyabilir mi?
Bence bir tek Gedson <laughs> zaten nadir.
Ee, Ghezzal'ı içeri alır mı sence?
Bence
yüzde bir milyon almayacaktır.
almayacaktır ya.
Amir hiç ona uyan bir oyuncu tipi değil ki Amir şu anda bile hiç oynamıyor.
Hiç olmaz. Evet.
Ee, kanattan forvet sahte Semih yapacağız dedik ya. Mesela ondan daha tecrübelisi kim var?
Hı hı.
Cenk. Sence Cenk? Şu Cenk.
Bu Cenk asla abi.
Bu Abubakar.
Asla. Bu Semih, bu Gedson.
Yani
Yani bu kadar.
bu kadar. Başka saydığın kimse yok.
Yok vallahi yok yani.
Beklere de ihtiyacı var. Bak. En, bak beklere acayip önem veriyor. Neden? Bir, kanatlar çizgiye kadar atmıyor demiştim ya. Bir o, biraz önce söylediğim. İki, beklerin hücumcu olmasını tercih ediyor olması. Biraz önce söylediğim şey. Kanatlar içeriye girdiği zaman, başka orada oyun sıkıştığı zaman bekleri çizgiye kadar indirip orada bir ee, orta deneme şeyine, formasyonuna giriyor. Bunu çok yapıyor. Ya sen de eve gidince bir baş vaktin olursa bas. Beşiktaş'la ilgilenirsen. E, atıyorum yirmi dakika izliyorsun maçı. Tamam mı? Kısıyorum. Ya dokuz on dakikası öyle.
Hı hı.
Sonra biraz daha geri seviyorum. Oyun kilitlenmiş, dönemiyor. Bir türlü çıkamıyorlar. Çıkmadıkları her an yalancı koşullarla kanatları forvete itip çizgiye bekleri indiriyor.
Hı hı.
Ee, Duran topları özellikle çalıştıran bir hoca. Portekiz milli takımının birkaç maçını izledim. Orada da özellikle o dönemde zaten Avrupa Şampiyonası olduğu zaman duran toplarla e, birçok kez gol buldular. Hem kafa olarak hem Cristiano Ronaldo'yla falan filan. Şimdi on üç yıldır, on yıldır mı on üç yıldır mı ne kulüp çalıştırmıyor. Bak bu çok büyük bir handikap aslında.
Evet. Evet.
Ama bu handikapı da neyle yenebilirsin? Tecrübenle. Tecrübesi var mı bu adamın? Var kardeşim. O zaman ee, istediği, yani bu şu an aldın, bu geçiş süreci bu sene içinden bahsediyorum. Bir buçuk senelik bir sürece yarım sezon var burada. Yarım sezonda sert bir geçiş süreci olmayacaktır Beşiktaş'ta. Benim için ne başarı biliyor musun? Geldi, tamam mı? Ee, elindeki mevcut kadroyla e, oynamak istediği oyun değil, elindeki mevcut kadroyla oynanabilecek oyun şablonuyla sahaya çıkıp beni Avrupa Ligi'ne götürebilirse ben benim için bu sezon okey.
Evet.
Sonra önümüzdeki sene istediği transferlere stoper altı, sekiz, on, forvet, kanat bunlar geldiği zaman artık e, Santos'un, ağzıma hep Genesio geliyor ya ne kadar çok istediysem.
Hı hı.
Santos'un bu sefer kendi oynatmak istediği oyunu tamamen göreceğiz. Yani şu an bu yarım sezonda kimse şey beklemesin yani. Geldi, biz toparlıyoruz, çok iyi bir hoca getirdik, A plus bir hoca bize çok büyük katkısı sağlayacak vesaire gibi e, hayallere kimse kapılmasın. Burada önemli olan etken hocanın arkasında durmak. Şimdi hoca bir e, geçiş hocası mı yoksa proje hocası mı?
Bence geçiş gibi duruyor. Sence?
Bence de proje hocası Genesio, Glasner atıyorum. Veya sen biraz önce söyledin e, Van Bro Van Bronckhorst veya sen mesela bence o olsa daha iyi dedin az önce.
Van Bronckhorst. Daha iyi abi. Bir kere yaş olarak da geç ge- şey proje hocası.
Onun da handikapı şu. Onun da evet Feyenoord'u şampiyon yapmış, Glasgow, e, Glasgow'la final oynamış falan ama e, kulüp bazında hala o da çok tecrübesiz bence.
Glasgow'da oldu, Rangers'da oldu. Evet. Ama hı hı.
Yani biraz daha bir kariyere ihtiyacı var.
Katılıyorum.
Bir, ikincisi bu tarz başarıların tesadüf olduğunu göstermek istemiyorsan bir sonraki sezon bu, ya onun aynı başarıyı yakalamak zorundasın, ya bir tık üstünü yakalamak zorundasın ya da bir tık altında kalman lazım. Bunu yapamadığın zaman başarılı iyi bir hoca değilsindir. Yani sürdürülebilir bir başarı sağlayabilirsen okey. Şimdi ben bu hocayı getirdim. Geçiş hocası oldu, tuttu. Devam ediyoruz. Bir sene beni şampiyon yaptı. Avrupa'ya götürdü. Avrupa'da da beni başarılı yaptı. Aa, ertesi sene ben ikinci oldum ama Avrupa'da yine çok başarılı gidiyorum. Yarı final oynadım, bilmem ne oynadım. Okey, benim için okeydir. Yani oradaki ligde olamadığı şampiyonluğu Avrupa ile bana telafi ederse ben orada sürdürülebilir bir başarı var derim. Ee, ve hocanın arkasında olmaya devam ederim. Benim için bu hoca ile ilgili en önemli şey, e, bence sadece benim için değil, e, başkan için de, işte futboldan sorumlu işte Samet Aybaba'nın da Feyyaz'ın da e, en önemli unsur inanılmaz disiplinli bir hoca oluşu.
Bir de e, ben abi pek
Beşiktaş'ın bu buraya getiren de bak ya Beşiktaş'ı bu sezon buraya getiren bu disiplinsizlik. Bak bunun başka, evet Beşiktaş'ın kadrosu çok yetersiz. Benim son yıllarda gördüğüm en en yeteneksiz kadro ama benim son yıllarda gördüğüm en gamsız oyuncular bunlar.
Hı hı.
Şimdi seyredelim. Fernan, e, Santos'un gelmesiyle beraber Beşiktaş takımının içerisindeki oyuncuların performansını hepimiz göreceğiz. Kasımpaşa maçında izliyorum. E, takım artık çıkıyor. Amir halen daha stoperlerin arasında kaybolmuş durumda. Takım çıktı gitti. Tamam mı? Takım rakip sahaya girdi artık. Amir hala orada. Stoperde.
Bir de abi bir şey söyleyeyim.
Ki bu Amir için ben sezon başında hep iyi şeyler söylemiş birisiyim.
<clears throat> Abi bu e, Fernando Santos'un benim çok konuşulmayan handikaplarından bir tanesi de bana şey gibi geliyor. Kulüp çalıştırdığı dönemde de Portekiz ve Yunanistan sadece. Yani farklı ülkelerde de gezmemiş. Bize gelirken Vitor öyleydi. Vitor Pereira'da Portekiz ve Yunanistan, bir Olympiakos, bir Porto'su vardı. Hani farklı ülke yaşı ne olursa olsun yeni bir tecrübe ister her zaman. Ee,
Vitor demişken Vitor'un oyuncu şeyi çok iyidir
evet o, o iyi takım kurar, iyi oynatamazdı Vitor'da. Santos da bence böyle bir hoca.
diyorsun.
Ben bana böyle geliyor.
Bu da bizim içimizi karartmak için bugün buraya gelmiş.
Ya hayır ya abi altmış dokuz yaşında hoca getirmişsiniz, bir buçuk sene planlama yapacaksınız.
Günler sonra video çekeceğiz. Furkan, bir şey söyleyeceğim sana. Ee, bence zaten takım Genesio'yu çok istedi.
Ya
İstemedi hoca bence. Yani istemiyor abi. Bu takımı kimse istemiyor bence. Ya o kadar kötü bir durum var ki ortada.
normal.
İşte bunu şey yaptın. Ha, transferin bir de şimdi başarılı olacak mı? Bu sorunun cevabını ben şu anda veremem. Bunu yaşayıp göreceğiz. Yani e, ligin sonuna kadar az da olsa toparlayacağını düşünüyorum. Ben ne diyorum? Bir az önce söyledim. Avrupa Ligi'ne beni bu sene götürürse ben başarılı diyeceğim bu sezon için.
Bence de hatta Avrupa Ligi olsaydı Beşiktaş konferansına elenmeseydi mesela çok iş yapardı. Çünkü eleme oynamaya alışmış bir hoca. Yani mesela Portekiz'le çeyrek final, yarı final, yani sürekli oraları oynamış, grupları oynamış bir hoca. Avrupa'sı olsaydı iş yapardı. Seneye kaldığı durumda konferansta da gitse, Avrupa Ligi'ne de gitse, ligde kötü gittiği bir senaryoda dahi orada iş yapabilir. Çünkü on dört yıldır adam bu, bunu yapıyor aslında.
Evet. Ve bunu iyi yapıyor.
Evet, iyi yapıyor yani.
İşte bizim de işte ben onu söylüyorum sana. Yani e, sert bir geçiş dönemi bu için, yani bu yarım yıl için olmayacaktır. Yeni sezonda ama inanılmaz sert bir geçiş dönemi olacaktır.
Olur.
Ben en az on futbolcunun gideceğine inanıyorum. Nasıl çıkacaklar? Onana'dan da nasıl çıkacak diyorduk. Onana bugün gitti.
Çıktılar.
dört buçuk milyon euro satı yönetim.
Yönetimin işi de bu abi ya.
Bu arada şunu da söyleyeyim. E, bu transferle ilgili e, ben de hiç ismini duymamıştım. Allah var. E, inanılmaz gizli yürüttüler. Tamam mı? Bu Hasan Arat'ın vermiş olduğu sözlerden biriydi. Ama e, biraz daha hoca konusunda geç kalsalardı e, camia çok farklı bir yere gidecekti bence.
Bence de.
Yani hoca konusu çok şey, hoca ve forvet bir takımda o transfer süreçleri çok uzadığı zaman işte bak adam şimdi spor muhabiri. At diyor Ahmet, Sergen, at. İşte Rıza, at, Genesio, at, Jose Mourinho. Oğlum diyor hiç isim alamıyoruz. At, bir tanesi tutarsa tuttu diyeceğiz. E şimdi ben mesela e, otoparktaydım, arabayla bir şeyler uğraşıyordum. Ondan sonra yukarı bir çıktım. Instagram'a bir girdim, şok oldum. Ya videoyu izliyorum ilk, Allah Allah bu kim diyorum ya. <laughs> Sonra videoda görünce aa dedim bu, bu ne alaka dedim ya, şimdi bunun hiç ismi geçmiyordu. Ama e, A plus bir hoca olduğu için ve ben bir önceki ismi geçen hocayı çok beğenmediğim için e, benim için e, sevindirici bir süreç oldu. Beni heyecanlandırıyor daha doğrusu. Yani on senedir kulüp çalıştırmıyor. Evet bize geldi. Hep bize gelir zaten böyle şeyler. <laughs> Bir görelim bakalım. Beşiktaş'ta, o da Beşiktaş'ta bir deneme yapsın.
Aynen.
Biz de onu bir görelim. Ee, böyle bir geçiş olabilir. Zaten Beşiktaş'ın bu sezonla ilgili herhangi bir şey yok abi. Bak yarın Çaykur Rizespor maçı var. Hocaya sabah imza atsınlar öyle götürsünler. Yani o kadar kötü bir takım. Ee, çok zor bir maç. Kasımpaşa maçı falan filan hikaye onun yanında. Yani Rize bu sene gayet çok sahada diri oynuyor.
İyi, İlhan Hoca iyi hoca.
Ee, Beşiktaş yenilirse kimse şaşırmasın yani.
İlhan Hoca iyi hoca. Beşiktaş yeni...
Ben Beşiktaş yenerse herkes şaşırsın abi.
Ha, Beşiktaş yenilince kimse şaşırmıyor zaten.
Çünkü Beşiktaş artık öyle bir Beşiktaş oldu. Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın büyüklük hürriyetini Beşiktaş'a kaybettirdiler. Beşiktaş kendi sahasında kardeşim Fener'den üç yiyorsun artık. Kasımpaşa'dan üç yiyorsun. Bilmem neden üç yiyorsun. Yani böyle bir böyle
Hedef maçlarını da iyi oynar ha Santos.
neyi?
Hedef maçlarını Beşiktaş, Fener, Galatasaray.
Geçti onlar da. Ligin ikinci yarısında bakacağız.
İkinci yarısında Galatasaray bir çelme taksın yeter.
Göreceğiz, bakacağız. Ee, yani izleye izleye göreceğiz. Ee, iki maç sonra, üç maç sonra veya takımla çıktıktan sonra daha net yorum yapabiliriz.
<laughs> Tabii anlayabiliriz.
Oyuncu performanslarını da görmemiz lazım.
Daha net anlarız.
Şimdi bu çok affedersin it gibi çalıştıracaktır oyuncuları. Yan gel yat Osman bitti.
Tabii.
Yani bu hoca çok disiplinli bir hoca. Hayatta öyle şeylere gelmez. Ee,
İki paket sigarasını içer kenarda.
iki paket mi?
Bu Beşiktaş'a da üç beş paket içebilir.
Beşiktaş şampiyon yapsın, beş paket içsin. O, bu Beşiktaş şu an ona karton iş.
Bu Beşiktaş'a zaten şu an bile üç beş paket.
Bak Rize maçından sonra demesin Hasan Bey sözleşmeye koyar mısınız?
<laughs> E,
Ayda elli karton sigara bu, bu ben böyle bir şey görmedim yani. Biz bunu koymadık. Para, maaşın yarısını sigaraya mı vereceğiz der yani. O yüzden
Ya bir de Hasan Hasan Ar- Hoca diyorum. Hasan Arat'ı bir yerde daha eleştiriyorum. Çok şöyle haber çıktı. Tabii bu Beşiktaş'ı kim gelecek? Kadro çok kötü gelmiyor falan. Hasan Arat da gelmeden önce kadronun bu halde olduğunu biliyordu. Buna göre hoca getireceğiz diyordu zaten. Yani Bruno Genesio gelmiyor, bu takımı almak istemiyor. Şu gelmiyor, bu takımı almak istemiyor. Bu
A plus hoca sözü vermişti. Bence yine tuttu.
bunu tuttu. A, A diyelim. A plus değil bence.
Yani tamam, dünyada geçerli bir hoca olan adam yani. Ne A plus değil yani.
Evet.
A, hadi A olsun tamam, ben de A diyorum. E, Onana'dan Onana'yı oraya kiralık göndermek, çıkmak, hiç oynatmadan çok iyi iş yani.
Tabii çok iyi iş. Çok iyi iş.
Zorunlu mu satın alma opsiyonu bilmiyorum. dört buçuk milyon euro. Çok iyi iş. Ha, gider şimdi o Onana da orada bir top oynar. Tamam mı? Dersin ki bu sefer e, kardeşim Ceyhun Kazancı çıkmış geçen gün konuşuyor yine, diyor ki tribün baskısından dolayı diyor Onana hala söylüyorum diyor, iyi bir hoca diyor. Suçu da Şenol Hoca'ya atıyor. Bu arada benim tanıdığım birçok insan da artık öyle konuşmaya başladı. Yani bu transferlerde Şenol Hoca'nın onayı var demeye getirdiler. Ee, neyse Şenol Güneş gitti artık, konuşmayacağım ama o zaman onun da çok büyük suçu var Beşiktaş'ın bu hale gelmesinde. Ee, oynayabilir. Gerçekten taraftar baskısından dolayı da Onana oynamamış olabilir.
Bir şey diyeceğim abi.
E, Bahtiyar abi beş milyon euro para vermişsin. Çöp.
Bir şey diyeceğim abi. Beşiktaşlıyım diyenler Beşiktaş'tan gittikten sonra Beşiktaş'ın zararına konuşabiliyorlar ama Beşiktaşlı olmayan Şenol Güneş gittikten sonra bir kelime açıklama yapmadı Beşiktaş'ın zararına.
Şenol Güneş'in ama özelliği bu. Şenol Güneş'in arasında bak insanlar bunu anlamıyor. Beşiktaş'la arasında onun farklı bir bağ var. Şimdi bak Rıza Çalım, Şenol Güneş de çok kötü gitti bence.
Çok kötü, daha kötü gitti.
Yani e, tabii artık ilk defa Şenol Güneş'e bağırdılar istifa diye. Bir kere bağırdılar.
Evet, daha da kötü gitti. Bir de Şenol Güneş şampiyon hoca yani.
İki kere geldi.
Rıza Çalımbay'ın nesi var yani?
İki kere. Bak, iki döneminde bir kere bağırdılar. Ben gidiyorum dedi, gitti. Şimdi Rıza Hoca çok eşeliyor. Yani gerek yok. Seni herkes, sen Beşiktaş için çok emek vermiş bir insan.
Evet abi. Bir daha gelme şansını tamamen kapatıyorsun mesela.
Bir daha gelemez zaten Furkan.
İşte kapatıyorsun.
Yani bu tarz insanlar anca böyle çok kaotik durumlarda akla gelirler.
Ve İsmail Hoca yaptı onu. İyi gitti.
Sergen Yalçın da öyle birisiydi mesela. Ka- çok kaos olduğu bir dönemde geldi.
Yok şey mesela İsmail Hoca da geçen geldi yarım, yarımdan aldığı dönemde kötü gitse hiç gelemezdi. Bir daha kötü konuşmalar yapsa.
Evet.
İyi gitti. Çok iyi de gitti. Jesus'u getirdiler yerine tek kelime çıkıp konuşmadı. Yine aldı mesela.
Evet.
Rıza, Rıza işte Rıza Hoca burada çok duygularına hakim olamıyor.
Gayet, gayet de iyi gidiyor.
Öyle diyeyim.
Ya onun kırgınlığı var Samet'le Feyyaz'a. O yüzden böyle yapıyor. Ee, ama işte bu ha, hep cümlesini öyle kuruyor çünkü Beşiktaş'a, Beşiktaş camiasına taraftarı asla kırgın değilim ama bu yönetime gelmem. Ama seni zaten ya bu yönetim zaten başkan aday olduğu zaman çıktı söyledi ki ben yabancı bir hocayla çalışacağım.
Evet.
Sonra senin gelmenle beraber camiada bir saygınlığın var. Bunu korumak adına seninle devam etme kararı aldı. Bu kadar. Ya olmuyorsa da ayrılacaksın.
Bu kadar.
Sen Beşiktaşlısın. Sen senin demen lazım ki ya arkadaşlar ben hiçbir şey katamadım.
Evet.
Olmuyor. Evet bu takımı ben kurmadım ama ben biliyordum.
Ama kendini suçlamıyor.
Ee, ben bu takımı başarılı yapacağıma inanıyordum. Ama ben böyle bir lanet bir takım görmedim. Ben affımı isteyeyim gideyim diyebilirdi yani. Neyse geçti artık. Yeni hocamızla beraber e, umarım bu sene için bahsetmiyorum. Önümüzdeki sezondan itibaren Beşiktaş iyi bir yapılanmaya girip e, sert bir geçiş süreciyle e, eski özlediğimiz Beşiktaş'a geri döner.
Abi hayırlısı olsun bakalım.
Bu arkadaşı da inşallah sert bir geçiş dönemiyle tekrardan kanala geri döner. Videolar çekeriz falan filan. Bunu da söyleyeyim.
<laughs> Abi eyvallah.
Buna, buna, buna yardırın.
Ağzına sağlık.
Ne zaman Beşiktaş'ta kaos olsa o zaman geliyor benimle video çekmeye. Kaos yoksa kendisi yok.
<laughs> Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bakalım Fernando Santos iyi macera kendisi için, Beşiktaş için.
Evet.
Keyifli macera olacak yani eminim.
Evet evet.
Umarım.
Arkasında durması lazım yönetimin.
Evet, yönetimin de ilk hoca süreci olacak. Yönetim için de güzel bir tecrübe.
Evet.
Bakalım hayırlısı olsun abi hakkınızda.
Evet. Bizi izleyenlere teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.
Çok teşekkür ederiz. Yorumlarda sizler de Fernando Santos ile ilgili yorumlarınızı belirtebilirsiniz lütfen. Herkes için bir soru işareti hoca. Herkesin yorumu bu konuda bence çok çok önemli. Herkes izlediği için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.